Hızlı İncelemeler serimizin yeni videosundan herkese merhabalar. Bu videomuzda Skoda'nın B segmenti SUV temsilcisi yeni Kamiq'e göz atıyoruz. Bilindiği üzere Skoda, Kodiaq ve Karoq modelleriyle SUV marketinde kendini kanıtlamıştı. SUV yelpazesini genişleten Skoda, Kamiq'te neler sunmuş, lafı uzatmadan gelin bir bakalım. Kamiq ilk olarak 2018 yılında sadece Çin pazarı için Skoda tarafından tanıtılmıştı. Sonrasında Çek marka, Çin pazarı için tasarlanan aracı B SUV ölçülerine uygun olarak biraz küçültüp tasarımında ise ufak revizyonlar yaparak 2019 yılında Cenevre'de düzenlenen Auto Show'da Avrupa pazarına tanıtmıştı. Tasarım demişken Kamiq'in dış tasarımına bakacak olursak abileri Karoq ve Kodiaq'tan biraz daha farklı çift far grubuna sahip olan Kamiq'te hem sinyal hem de gündüz farı işlevine sahip olan aydınlatma grubu üst tarafta yer alırken ana aydınlatma grubu aşağı kısımda yer alıyor. Aydınlatma grubunun tam ortasında büyük ve şık ön panjur konumlanıyor. Tamponun en altında ise metalik gri renkli lip araca hoş bir hava katıyor. Tavan rayları ise Kamiq'in bir SUV olduğunu hatırlatan önemli detaylardan birisi. Profilde Kamiq yüksek omuz çizgisi sayesinde kaslı ve gerçek bir SUV gibi duruyor. Geniş çaplı jantlarının da bunun da etkisi oldukça büyük. Aracın arka kısmı abilerinden onu en çok ayıran kısım. Kamiq'te arka stoplar Karoq ve Kodiaq ikilisinin C formlu stoplarının aksine Skoda'nın bir diğer yeni modeli olan Scala'nın bumerang formlu stoplarıyla aynı. Ortadaki büyük Skoda yazısı bir başka dikkat çeken öğe olurken tıpkı ön tampondaki lip gibi arka tamponun en altında konumlandırılmış aynı renkteki difüzör de sportifliği güzelce vurguluyor. Son olarak bagaj kapasitesi 400 litre olan Kamiq'in arka koltukları katlı bagaj hacmi ise 1395 litreye kadar çıkabiliyor. Kamiq'in iç mekanına bakacak olursak, iç mekanda Scala etkilerinin kendisini arttırarak devam ettirdiğini görüyoruz. Ön konsolda elbette ki en dikkat çeken şey multimedya sistemi olmuş. Genişliği standart olarak 6.5 inç olan multimedya sistemi üst donanımlarda 9.2 inç'e kadar çıkabiliyor. Ekranın alt kısmında klima menfezleri, onların da altında klima kumanda üniteleri yer alıyor. Kablosuz şarj istasyonunun yer alacağı saklama gözü de klima ünitelerinin altında bulunuyor. Yeni çıkan tüm Skoda'larda gördüğümüz dijital gösterge paneli Kamiq'te de yerini almış. Bunların yanında iç mekanda 8 hoparlörlü ses sistemi, çift bölgeli otomatik klima, ısıtmalı ön koltuklar, navigasyon sistemi, anahtarsız giriş çalıştırma ve 3 farklı ambiyans aydınlatma seçeneği de çeşitli donanımlarla beraber Kamiq'te sunuluyor. Ayrıca şerit takip asistanı, kör nokta uyarısı, sürücü yorgunluk tespit sistemi, hız sabitleme ve sınırlandırma, yokuş kalkış desteği ve ön bölge asistanı gibi özellikler Kamiq'in sahip olduğu sürüş asistanlarının arasında yer alıyor. Skoda Kamiq'in motor seçenekleri ve fiyatlarına bakacak olursak, sadece premium donanım seçeneğiyle bayilere yeni giriş yapan Kamiq'te En ucuz seçenek olarak 1 litrelik 115 beygir güç üreten DSG şanzımanla kombine edilen benzinli ünite sunuluyor. Bu ünitenin liste fiyatı 209.000 TL. Lansmana özel fiyat seçeneğiyle beraber fiyat 197.000 TL'ye kadar düşüyor. Bir başka seçenek olan 1.5 litrelik 150 beygir güç üreten DSG şanzıman ile kombine edilen benzinli ünite 235.000 TL liste fiyatına sahip. Bu fiyat lansmana özel olarak 230.000 TL bandına çekilebiliyor. Son olarak 1.6 litrelik 115 beygir güç üreten DSG otomatik şanzıman ile kombine edilen dizel ünite 248.000 TL liste fiyatına sahip. Bu versiyonu aynı diğer versiyonlarda olduğu gibi lansmana özel fiyatla beraber 243.000 TL'ye sahip olmak mümkün. Opsiyonlar listesinde ise metalik boya ve panoramik cam tavan mevcut. Skoda metalik boya için ekstra 850 TL, panoramik cam tavan için ise 4520 TL alıyor. Videomuzun sonuna geldik. Siz Skoda'nın B segmenti SUV temsilcisi yeni Skoda Kamiq'i nasıl buldunuz? Sizce Kamiq, Peugeot 2008, Volkswagen T-Roc ve Opel Crossland X gibi rakipleri karşısında ülkemizde başarılı olabilecek mi? Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hızlı incelemeler videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.